Abla şu reçeli uzatır mısın bergamotluyu?
Belgin?
Sağ ol. Sen de ister misin biraz?
Hadi alayım bir tane. Çok değil ama. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Züleyha sen?
Hı. Teşekkür ederim, almayacağım.
Biraz daha börek getireyim mi, yer misiniz?
Yok Saniye, ben yemeyeceğim. İsteyen var mı?
Ay çok doyduk.
Yo, ben de doydum.
Afiyet olsun.
Ha Saniye, unutmadan söyleyeyim. Gaffur'a söyler misin? Benim arabanın yağının değişmesi gerekiyor. Bakıma götürsün.
İyi tamam, şimdi söyleyeyim gitsin.
Bugün şu frigorifik tır işi için İstanbul'da bir şirketle görüşeceğim.
Hı, öyle mi?
Hı hı. Bakalım teklif verecekler. Eğer bütçemize uygunsa 4 tane alalım diyorum. Sen ne dersin?
İyi olur. Böylece narenciyelerimiz bozulmadan sevkiyatını yapabiliriz, değil mi?
Öyle. Benim yukarıdan bir evrak almam lazım. Hadi afiyet olsun size.
Sana da. Dün akşam nerede olduğunu sordun mu Demir'e?
Hı, sormadım.
Neden sormadın? Sonuçta kocan değil mi senin? Yani nerede olduğunu öğrenmek senin de hakkın değil mi Züleyha?
Nerede olabilir Demir dün gece? Ne geliyor aklına? Sormak istemedim, yalan söyleyecekti çünkü. Ne yalan söylemek zorunda bırakalım, ne de zor duruma sokalım, değil mi?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.